Sevgili arkadaşlar, şimdi yükselen bir trendimiz vardı biliyorsunuz burada. Şurada yükselen bir trendimiz içerisinde devam ettik. Sonrasında şurada küçük kırılımlarla tepede dirençte bulunduk. Dirence geldikten sonra satış geldi. Ve bu tepedeki kırılımdan sonra aşağıya kadar, şu bölgeye kadar bir sert satışlar geldi. Şimdi bundan sonra nasıl devam edecek derseniz, teknik verilere göre ve teknik analizimize göre bundan sonra artık şu kare içerisinde arkadaşlar, şu gördüğünüz kare içerisinde hareket edecek. Yani burada şu kare içerisinde gel gitlerle artık böyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Böyle de olabilir. Bu yalnız şu desteğinde tutunmaya gayret gösterecektir. Desteklerinde tutunarak yukarı gitmeye gayret gösterecektir. Destekleri takip edeceğiz. Burada önemli olan 5300 seviyesi, 5250 seviyesi önemli. 5250 seviyesinin üzerinde tutunduğu sürece yukarı doğru hareketler devam edecektir diye düşüncesindeyim. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Aşağıda ise biliyorsunuz artık 5000 seviyesi destek konumuna geldi. Hepinize bol kazançlar.